Ne dünya ne gözlerin. Kanatları efkârıma dokunan martılar konuyor omuzlarıma. Sırtımda toprak kokan Afrika'dan çalınmış elbisemle. Ellerim sandığın gibi hoyrat değildir. Burnumda barut kokusu, kulaklarımda çığlık, hangi köşesinde kim bilir sitemkâr yeryüzünün gözyaşı gölcükleri arasından sessizce geliyorum o mağrur evinize. İtiraf ediyorum, atalarımdan kalan bir avuç sevgiyle geçindiğimi. Uzanıp öpesim geliyor bulutları, bulutların ötesinde gözlerin, gölgende serinliyor çöl mahkumları. Oysa göklerdedir benim tarihim. Denizi düşler ya insan, suya dokunuşunu kalbin, bütün tepelerinle sarmışsın beni, vadilerimle boynu bükük, bir damlanın düşmesini bekliyorum ömrüme. Toprağın mirasıyım. Rüyalarım bu yüzden kuraktır bazen. Bazen buram buram çiçek kokulu, yağmur ölesiye vurgundur bana. Karanlıklar ülkesinden süzülen, dantelli bir akşamdır ufuklarıma çöken. Kirpiğim uzaklarda ağlıyor. Her gülüşüm bir şeftali çiçeği. Her çiçeğe bakamıyorsa kalbim, hep susuzluk değildir taşıdığım. Ayaklarım yanıltmasın, yeminliyim, giremem her kapıdan. Martılar en temiz yalnızlığıdır kirlenen denizimin. Cemrelidir ellerin, menevişlidir. Aynalara yüklemişsin nazını, tazeleyip ruhumu iksirinle, düşürmüşsün beni sensizliğine. Sana tutundukça sarsılıyorum, seni düşündükçe esaretteyim. Bu yürekten daha ağır yük taşımadı yeryüzü hamalları. Tut ki bir ben değilim. Annem, babam, o meczup kardeşimle karanlığı döşek yapıp gökleri yorgan diye çekiyorum üstüme. Tut ki yoksulluğun müptelasıyım. İstiyorsan dökeyim avuçlarına içimin elmasını. Kalbim yakut bir kolye gibi gerdanını süslesin. Gözlerimden zümrüt küpeler yapıp kulaklarına takayım. İpekli yollarıyla, gümüş penceresi, kapılarıyla istiyorsan saraylar kondurayım gönlümden. Harfler kurşun, heceler kan, kuşlar, ağaçlar, rüzgar tanık oluyorlar bir kalpten. Amansızca kovulduğuna pervanelerin. Şimdi ne dünya var, yağmur ve bahar, ne de gözlerin var.